Merhaba, e, bugün e, spor salonlarında adı sıkça geçen, hatta bazen böyle biraz abartılarak anlatılan bir takviyeyi konuşacağız. H M B.
Evet, H M B.
Kas gelişimini hızlandırdığı söyleniyor, gücü arttırdığı iddia ediliyor. Peki e, bu iddialar ne kadar doğru? Elimizdeki kaynaklar var. Özellikle H M B gerçekten kas yapar mı başlıklı bir yazıdan yola çıkarak bu konuyu biraz hani deşelim istiyoruz.
Aynen. Amacımız bu sis perdesini aralamak.
Aynen. Sana en net bilgiyi sunmak yani.
Evet, yani temel soru şu aslında. Beta hidroksi beta metil bütirat, yani bildiğimiz adıyla H M B.
O uzun ismi kimse kullanmıyor zaten.
Yok, H M B diyelim biz. Şey, acaba bu H M B, hani o zorlu antrenmanların, dikkatli beslenmenin falan üstüne gerçekten böyle elle tutulur, gözle görülür bir kas artışı sağlıyor mu?
Yoksa biraz boş bir umut mu?
İşte onu anlamaya çalışacağız. Kaynaklar ilginç şeyler söylüyor, bakalım beraber.
Tamam, o zaman en temelden başlayalım. H M B dediğimiz şey ne tam olarak? Kaynakta lösin diye bir amino asidin metaboliti olduğu yazıyor. Yani vücut lösini kullanınca ortaya çıkan bir şey mi bu?
Aynen öyle. Vücudumuzun e, lösin amino asidini işlemesi sırasında, yani metabolize ederken doğal olarak ürettiği bir yan ürün.
Lösin de önemliydi kas için, değil mi?
Hem de nasıl? Lösin, kas protein sentezini başlatan, hani o ilk düğmeye basan amino asit gibi. İşte bu bağlantı yüzünden H M B'nin de kaslarla ilgili iyi etkileri olabileceği düşünülmüş.
Anladım.
Takviye olarak piyasada genelde iki formda bulursun bunu. Ya kalsiyuma bağlı kalsiyum H M B dediğimiz ya da daha yeni olan serbest asit formu H M B F A.
Peki bu molekül ne vaat ediyor sporculara? Kaynaklara bakınca e, kas yapımını arttırıyor, kas yakımını azaltıyor, toparlanmayı hızlandırıyor gibi şeyler söyleniyor.
Evet, iddialar genelde bu yönde.
Hatta kaynakta adı geçen Wilkinson ve arkadaşlarının yaptığı gibi bazı laboratuvar çalışmaları varmış. iki bin on üçte yapılmış sanırım.
Evet, o çalışma önemli.
Orada H M B'nin hücre seviyesinde kas yapım sinyallerini aktive edebildiği gösterilmiş. Yani kulağa bayağı iyi geliyor, al H M B'yi kas yap gibi neredeyse.
İşte tam burada bir durmak lazım. Bak, kaynaklar da bunu vurguluyor. Laboratuvarda hücreler üzerinde bir molekülün bir sinyali tetiklemesi başka bir şey.
Hı hı.
O molekülün uzun vadede gerçek bir insanda antrenman yapan birinde kas büyümesine yol açması bambaşka bir şey.
Yani o sinyal tek başına yetmiyor mu?
Yetmiyor. O sinyaller sürecin belki ilk kıvılcımı. Ama kas kütlesinin artması dediğimiz olay, yani hipertrofi, haftalar, aylar süren bir adaptasyon. Tutarlı antrenman lazım, yeterli protein, kalori, dinlenme lazım. Çok daha karmaşık bir denklem yani. Sinyal var diye sonuç garanti değil.
Anladım. Yani laboratuvardaki o potansiyel etki bizim aynada göreceğimiz kas demek değil. Bu önemli bir ayrım.
Kesinlikle.
Kaynakların geneline baktığımızda özellikle uzun süreli iyi tasarlanmış araştırmalarda durum ne? Şunu görüyoruz. Düzenli antrenman yapan, sağlıklı, genç veya orta yaşlı bireylerde H M B takviyesi plaseboya göre boş hap mı?
Plasebo neydi? Aynen, etkisiz madde yani.
İşte ona kıyasla kas kütlesini veya gücü anlamlı bir şekilde artırdığına dair yeterli güçlü kanıt pek yok maalesef.
Hmm.
Mesela kaynakta da geçen Phillips'in iki bin on altıdaki derlemesi var, o bayağı net bu konuda. Kısa vadeli sinyal artışı tamam ama haftalar aylar sonunda gerçek kas kazanımı açısından H M B'nin etkisi çok sınırlı görünüyor.
Anladım. Yani bilimsel kanıtlar pek de evet kesin işe yarıyor demiyor.
Genel olarak demiyor, evet.
Ama kaynakta şey de diyor, bazı çalışmalarda çok çarpıcı hatta inanılmaz sonuçlar çıkmış. Steroid benzeri etkilerden falan bahsedilmiş. E şimdi bu nasıl oluyor? Kafa karıştırıcı değil mi biraz?
Evet, bu kafa karışıklığı yaratıyor tabii. Bilimsel yazında böyle ara sıra çok iddialı, aykırı sonuçlar bildiren çalışmalar çıkabiliyor. Ama bilimin olayı ne? Tekrarlanabilirlik. Yani başka araştırmacılar da aynı deneyi yapınca benzer sonuçlar almalı.
Hı hı.
Kaynaklarımız da tam buraya işaret ediyor. H M B ile ilgili o inanılmaz sonuçları bildiren çalışmalar var ya, onlar genelde ya tekrarlanamamış ya da yöntemlerinde, katılımcı sayısında, ölçümlerde falan ciddi sorunlar bulunmuş.
Evet.
Eleştirilmiş yani.
Hı.
Bilim dünyası bu tür tekil, tekrarlanamayan mucize sonuçlara her zaman şüpheyle yaklaşır. Dikkatli olmak lazım.
Peki ya şu steroid benzeri etki lafı? Bu bayağı iddialı, pazarlamada da çok işe yarar herhalde.
Kesinlikle. Çok sansasyonel ve dikkat çekici bir iddia bu. Ama kaynakta da e, Slater ve arkadaşlarının bir çalışmasına referansla belirtildiği gibi bu iddia bilimsel temelden yoksun, daha çok spekülasyon düzeyinde.
Yani gerçekçi değil.
Pek değil. H M B'nin etki mekanizmasıyla anabolik steroidlerin etki mekanizması arasında dağlar kadar fark var. Steroidler hormon sistemi üzerinden çok güçlü, doğrudan etkiler yapıyor. H M B'nin potansiyel etkileri, eğer varsa bile, çok daha dolaylı ve sınırlı. Yani o benzetme biraz abartılı bir pazarlama taktiği gibi duruyor.
Anladım. Kural basit yani. Bir şey gerçek olamayacak kadar iyiyse muhtemelen gerçek değildir.
Aynen öyle. Özellikle takviye dünyasında bu kural çok geçerli.
Bu önemli bir uyarıydı. Peki, şimdi biraz daha pratiğe inelim. Çoğumuz antrenmandan sonra protein shake içeriz veya proteinli bir şeyler yeriz. H M B bu alışkanlığın yerini tutar mı? Yani bugün protein içmeyeyim de H M B alayım demek mantıklı mı?
Güzel soru. Kaynaklar bu konuda çok net. Kesinlikle hayır, mümkün değil.
Neden?
H M B, yeterli ve kaliteli protein alımının yerini asla tutamaz. Hatırlarsan o Wilkinson çalışmasından falan bahsetmiştik.
Evet.
İşte o ve benzeri çalışmalar şunu gösteriyor.
H M B'yi tek başına aldığında kas protein sentezini uyarma gücü, yani yeni kas yapımını başlatma etkisi, whey proteini gibi tam bir protein kaynağının sağladığı etkinin yanına bile yaklaşamıyor.
Ama ikisi de lösinle ilgili değil mi? Biri lösinin metaboliti, diğeri lösince zengin. Neden fark var?
Şöyle düşünelim, bir bina inşa ediyorsun. Tamam, protein kaynakları et, süt, yumurta, baklagiller, protein tozları sana inşaat için gereken her türlü malzemeyi verir. Farklı tuğlalar, çimento, demir ne varsa. Yani kası oluşturan yirmi farklı amino asidin hepsini veya çoğunu dengeli bir şekilde sağlar.
Tamam.
H M B ise bu inşaattaki, nasıl desem, özel bir vida gibi ya da küçük bir bağlantı elemanı. Belki bir yerde işe yarar, mesela kas yıkımını biraz yavaşlatır falan. Ama tek başına H M B ile kocaman bir kas binası yapamazsın. Vücudun bütün o temel yapı taşlarına, yani tüm esansiyel amino asitlere ihtiyaç var.
Anladım. H M B tek başına bu ihtiyacı karşılamıyor.
Karşılamıyor. Belki minicik bir yardımcı olabilir ama ana yakıt ve yapı taşı olan proteinin yerini asla tutamaz. Başrol kesinlikle proteinin.
Anladım. Benzetme çok iyi oldu. Yani H M B proteinin o zengin amino asit kokteylini sunamıyor. Peki, o zaman H M B'yi tamamen çöp mü ilan edelim? Hiç mi faydası yok kimseye? Kaynakta bazı özel durumlardan bahsediliyordu sanki.
Evet, o noktaya da değinmek lazım. Adil olmak gerekirse H M B'yi tamamen işe yaramaz diye etiketlemek de doğru olmaz. Bilimsel literatür, H M B'nin kas yapmaktan çok kas kaybını önlemeye veya yavaşlatmaya yardımcı olabileceği bazı özel durumlar olabileceğini gösteriyor.
Ha, yani kas yapmak değil de olanı korumak gibi mi?
Aynen öyle. Özellikle kas kütlesinin korunmasının zorlaştığı durumlarda potansiyel faydası olabilir. Kaynakta Phillips çalışmasına referansla değinildiği gibi.
Ne gibi durumlar mesela bunlar?
Mesela eee, yaşlanmayla birlikte gelen o doğal kas kaybı, yani sarkopeni yaşayan yaşlı bireyler veya uzun süre yatakta kalmayı gerektiren durumlar, ciddi hastalıklar, büyük ameliyatlar sonrası gibi kas yıkımının hızlandığı ve protein alımının yetersiz kaldığı dönemler.
Anladım. Daha çok tıbbi durumlar yani.
Evet, daha çok klinik durumlar. Bu gibi özel durumlarda H M B'nin kas yıkımını bir miktar frenleyebileceğine, kas kütlesini korumaya yardımcı olabileceğine dair bazı umut veren bulgular var. Ama yine de kesin değil.
Yine de kesin değil diyorsun.
Evet, çünkü bu alandaki veriler bile hem az sayıda hem de bazen birbiriyle çelişiyor. Yani yaşlılar veya özel durumu olanlar için bile kesin işe yarıyor demek şu anki kanıtlarla biraz zor.
Peki ya bizim gibi hani düzenli spor yapan, sağlıklı, proteinini de almaya çalışan insanlar, bizim için durum ne?
İşte asıl kritik nokta burası.
Düzenli antrenman yapan, sağlıklı beslenmesine dikkat eden ve yeterli proteini zaten alan ki kas yapmak isteyen çoğu kişi bunu hedefler, aktif bireyler için H M B'den alınacak ekstra fayda, yani o temellerin üzerine koyacağı şey, oldukça sınırlı, hatta birçok araştırmacıya göre ihmal edilebilir düzeyde.
Yani pek bir fark yaratmaz diyorsun.
Çok büyük ihtimalle yaratmaz. Temellerin sağlamsa H M B eklemek, hani bardağa bir damla su eklemek gibi bir şey olabilir.
Anladım. Peki bütün bunları toparlarsak ana mesaj ne olmalı sence? H M B alalım mı, almayalım mı? Ya da parayı başka yere mi harcayalım?
Bence en önemlisi öncelikleri doğru belirlemek. Bak, kaynaklar ve bilimsel görüş birliği bize ne diyor? Kas yapmak ve korumak için en sağlam, en kanıtlanmış, en etkili yöntemler hala aynı ve bunlar H M B gibi tek bir takviyeden çok daha önemli.
Neydi onlar, bir hatırlatsana.
Birincisi, yeterli kaliteli protein alımı. İhtiyacına göre ayarlanmış, gün içine yayılmış protein. Bu şart. İkincisi, progresif direnç antrenmanı. Yani düzenli, planlı ve zamanla zorlaşan ağırlık antrenmanı. Kasa büyüme sinyalini bu veriyor.
Tamam.
Üçüncüsü de yeterli dinlenme ve uyku. Kasların onarılıp büyüdüğü yer burası. Genelde ihmal edilir ama çok kritik.
Uyku evet, çok önemli.
İşte bu üç temel ayak sağlam değilse H M B gibi bir takviyeden mucize beklemek, yani temelsiz binaya süsleme yapmak gibi bir şey. Anlamsız olur.
Yani önce ödevini yap diyor bilim, iyi beslen, sık antrenman yap, iyi uyu. Bunlar tamamsa belki o zaman H M B gibi bir şeye bakılabilir, o da belki yani.
Aynen öyle. Eğer H M B'nin bir faydası olacaksa bile, ki bu bile sağlıklı insanlar için şüpheli bu fayda, ancak bu sağlam temellerin üzerine belki çok çok yoğun antrenman dönemlerinde toparlanmaya minicik bir destek olarak veya o bahsettiğimiz özel klinik durumlarda ortaya çıkabilir. Ama asla antrenman veya beslenme eksiğini kapatmaz. Sihirli değnek değil yani.
Anladım.
Kaynağın da dediği gibi H M B'yi kas yapıcı olarak değil de potansiyel bir antikatabolik, yani yıkım önleyici olarak düşünmek belki daha doğru. Ama onun bile etkinliği sağlıklı bireylerde tartışmalı. Gerçekçi olmak lazım.
O zaman özetleyelim mi biraz? H M B, lösin dediğimiz önemli bir amino asidin vücuttaki bir yan ürünü, bazı laboratuvar çalışmaları kas yapım sinyallerini tetikleyebileceğini göstermiş olsa da,
Evet.
Göstermiş olsa da bu potansiyel sinyallerin gerçek hayatta özellikle sağlıklı, aktif ve yeterli protein alan bireylerde uzun vadede ölçülebilir kas veya güç artışına dönüştüğüne dair ikna edici tutarlı bilimsel kanıtlar şu an için zayıf.
Hype ile gerçeklik arasında fark var diyorsun.
Aynen öyle görünüyor.
Ayrıca tek başına H M B kullanmanın, mesela antrenman sonrası içilen bir protein içeceğinin veya yenen proteinli bir öğünün kas yapımı üzerindeki güçlü etkisini sağlamadığını, yani proteinin yerini kesinlikle tutmadığını da anladık.
Kesinlikle tutmuyor. Potansiyel faydaları eğer varsa daha çok kas kaybı riski taşıyan yaşlılar veya belirli klinik durumlardaki kişiler için olabilir gibi duruyor ama o alanda bile kanıtlar henüz net değil.
Yani çoğu sporcu için.
Beslenmesi ve antrenmanı zaten yolunda giden çoğu sporcu için H M B'den bir şey beklemek yerine o temel prensiplere odaklanmak çok daha mantıklı ve verimli bir strateji. Kaynakların bize söylediği ana fikir bu. H M B'nin kas yapan mucize iddiaları şu anki bilimsel verilere bakınca e, oldukça abartılı. Öncelik her zaman temellerde olmalı.
Evet, H M B konusunu kaynaklar üzerinden bayağı detaylı konuştuk. Umarız bu analiz hani etrafta duyduğun iddiaları daha eleştirel bir gözle değerlendirmene, bu takviyeyi kullanıp kullanmama konusunda daha bilinçli karar vermene yardımcı olur.
Ve belki üzerinde düşüneceğin son bir şey daha. Madem H M B kas için kritik olan lösinin bir metaboliti, yani lösin işlenince doğal olarak ortaya çıkıyor, acaba doğrudan lösin açısından zengin tam gıdalara, ne bileyim süt ürünleri, et, yumurta, soya gibi veya zaten kullandığın kaliteli protein takviyelerine odaklanmak.
Evet.
Yani izole H M B almak yerine direkt kaynağa yönelmek. Bu daha doğal, daha bütünsel ve belki de kas sağlığını desteklemek için potansiyel olarak daha etkili bir yol olabilir mi?
Yani aracıları atlayıp ana kaynağa gitmek gibi.
Aynen. Bu da bence üzerinde kafa yormaya değer bir soru.